ETOPEX yüz miligram, beş mililitre flakon nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kutusunda beş mililitrelik adet flakon bulunur. Her flakon yüz miligram etopozit içerir. Her bir flakon tek kullanımlıktır. Etopozit sadece damar içine uygulanır. Etopozit tek başına veya diğer kanser ilaçlan ile birlikte aşağıda belirtilen kanser türlerinin tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Küçük hücreli akciğer kanseri, seminomatöz olmayan testis kanseri, testisin belirli bir bölümünü tutan kanser, küçük hücreli olmayan akciğer kanserinin belirtilere yönelik hafifletici tedavisi. Hodgkin hastalığı adı verilen bir tür lenf kanserinin yeniden alevlenme dönemleri. Hodgkin türü olmayan lenf kanseri. Seminomatöz olmayan testis kanseri, testisin belirli bir bölümünü tutan kanser, küçük hücreli olmayan akciğer kanserinin belirtilere yönelik hafifletici tedavisi. Hodgkin hastalığı adı verilen bir tür lenf kanserinin yeniden alevlenme dönemleri. Hodgkin türü olmayan lenf kanseri. Akut myelositik löseminin, genellikle kırk yaşın üzerinde görülen bir tür kan kanseri, başlangıç tedavisi. Koryon karsinomanın ana rahminin içinde gelişen bir tür kötü huylu tümör başlangıç ve yeniden alevlenme tedavisinde kullanılır. Kullanım ve doz uygulama sıklığı uzman doktorunuz tarafından belirlenecektir. Damar içine yüksek doz üç günden fazla uygulama ağır ağız iltihabı ve kemik iliği hastalanması ile sonuçlanır. Önerilenden yüksek dozda etopozit alanlarda metabolik asidoz, kanda asitlik derecesinin artmasıyla beliren bir hastalık tablosu ve karaciğerde ağır zararlı etkiler bildirilmiştir. Başlıca yan etkileri: solunum sıkıntısı, boğaz gırtlak bölgesinde şişkinlik hissi ve duyu kaybı, göğüste sıkışma hissi, vücutta aşırı sıcaklık, soğukluk hissi, boğulma hissi, burun ve gözde kaşıntı, burun akıntısı, hapşırma, vücutta kaşıntılı kızarıklık, kabarıklık, karın ağrısı, bulantı, kusma, baş dönmesi, bayılma hissi gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.